Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wildcraft oynuyoruz arkadaşlar. Oyun bana özel gecko dönüşümünü verdi arkadaşlar. Gecko dönüşümü. Normalde arkadaşlar timsah oldum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana gecko dönüşümü verdiler. Gecko mavi bir timsah dönüşümü. Timsah değil de bu kertenkeleye benzer bir şey işte. Gecko dönüşümünü verdiler ama ne yazık ki arkadaşlar 112 cana bir de 3. seviyeye kadar ulaşabiliyor. Neden diye sorarsanız arkadaşlar oyunun açıklama kısmına yazacağım. Arkadaşlar çünkü şimdi oyunun yapımcısı bu dönüşümü özel olarak sadece Wild Club'lılara verdi. Yani Wild Club'ı olanlar sadece bu dönüşümü kullanabiliyor. Yani ya da bana özel gelmiş de olabilir. Ama sizde de bu göke dönüşümü varsa yorumlara yazın. Ama yani güzel bence gecko dönüşümü arkadaşlar. Gecko dönüşümünü ben beğendim. Arkadaşlar normalde ben timsahtım biliyorsunuz. Bana gecko dönüşümünü verdiler. İşte o yüzden böyle gözümde de bir çizik var. Şimdi hemen başlayalım. Gecko dönüşümüyle başlayalım. Arkadaşlar gece gece diyorum. Akşam mesela bugün akşam belki canlı yayınımız olabilir. Yani canlı yayın yaparsak katılmayı unutmayın. Güzel olacak. Oyunda hatta beraber Wild Club oynayacağız sizinle. Ay, Wildcraft işte Wild Club diyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım hemen. Gecko dönüşümü, Gecko dönüşümü. Şu anda kendimi sanki 200. seviyeye ulaşmış gibi hissediyorum. Oo, bunun 251 canı var ve bayağı bir iyi vuruyor yani. Ama biz bunu öldürürüz abi. Evet, öldürdük. Gecko dönüşümü arkadaşlar ben beğendim. Gecko dönüşümünün arkadaşlar burada renkleri de var bakın. Yeşil mesela. Yeşil gecko bence daha güzel. Yeşil gecko daha iyi yani. Şimdi arkadaşlar yeşil gecko dönüşümü bence gerçekten de süper olmuş. Ve hızlı yüzüyor. Evet, hızlı yüzüyor bu. Diğerleri de arkadaşlar bizim tismahlarımız. Ben gecko dönüşümünü beğendim. Şöyle bir de sucuk içelim. Bakın arkadaşlar altta seviye kısmını gösteriyor. 3. seviyeye kadar ulaşabiliyorsunuz. 3. seviyede bırakıyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi onun neden öyle olduğunu baktım arkadaşlar. Adam yazmış ki çünkü 3. seviyede gecko bence bayağı bir canı yükseliyor. O yüzden güzel. Yani 3. seviyeye ulaşması iyi olur diye söylemiş arkadaşlar. Yani o yüzden bu fazla çok seviyeye ulaşamayacağı için 3. seviyeye kadar ulaşabilecek. Ve evet. Böyle denizin biraz daha ortalarına doğru yavaşladık. Neden olduğunu bilmiyorum ama aynen hızlı kullanırsak bile hızlanamıyoruz. Demek ki çok derinlere indiğimizde böyle çok fazla şey yapamıyoruz. Bir de su içelim. Hemen devam edelim yüzmeye. Arkadaşlar başka Wildcraft videoları da istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın sakın. Bir de bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Yeni attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Arkadaşlar şimdi boss'a doğru gideceğim. Bakalım yenebilecek miyiz? Tabii ki de yenemeyeceğiz. Dişleri de keskinmiş Gekko'nun ha. Şimdi arkadaşlar bunun kuyruğunda diken var mı? Yok galiba. Evet yok. Bakıyoruz. Evet kuyruğunda diken yok arkadaşlar. Ve evet daha da yavaşladık. Kaplumbağa gibi yürüyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen gidelim de şuradaki deve kuşçuğunu öldürelim. Çünkü birazcık arabaları seviye kastırmamız gerek. O da var orada. Ya da iki kişi oldukları için saldırmayalım. Burada usul usul takılalım bence. Şuradaki hipoya saldır. Abi çok yavaşladık ya. Hipo kardeş. Selam. Oy 50 vurdu be. Ya ölürsün. Hadi yiyelim. 8.
Şimdi arkadaşlar yiyoruz. Hipopotamı yedik ya. Şu kadarcık, şu kadarcık gecko bir hipopotamı öldürdü. Katil oldum ben. Katil gecko da bu denizde bitmek bilmiyor ha. Bitmeyen deniz yapmış Konami. Aa, dikenleri varmış. Ama sadece kuyruğun ucunda galiba. Aynen, sadece kuyruğun ucunda var. Başka göremedim ben çünkü. Gördüyseniz arkadaşlar kuyruğundaki dikenleri yazın arkadaşlar. Harbiden de çok yavaşladık ya. Bu kadar yavaşlamamızın sebebi ne ki ya? Normalde bu kadar yavaşlayamazdık da oradaki domuz kardeşe yakalanmayalım. Hikak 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 hikak. Aslında bu çok vurmaz ya. Aynen. Öf, iki kişiymiş. Allahu Ekber. Ekber Allahu Ekber. Uy, ya. Abi ya küçük koyun ben. Öf, öldü ya. Ay ne uğraştım ne. Aa, sadece 25 can dolduruyor. Enerji vermiyor. Allah, çünkü enerjim full. He, şimdi 15 enerji verdi. Tam arada bir veriyor. Clay, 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 clay. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar benim kurdum da 50 seviyeye yakın, yani 40 seviyeyim kurtta. Timsah da 20 seviyeye yakın arkadaşlar. Şu an gecko dönüşümünü saymazsak. Timsah 20 levele yakın arkadaşlar. 14 level. Diğer timsah, ay timsah diyorum. Çita da arkadaşlar 60 levele yakın. 2 level daha 60 yapıyor. 58 level. Sonra tilki ile başağı bilmiyorum. Daha hiç onlarla oynamadım.
Ama oynamayı da çok da düşünmüyorum yani. Neyse biz içelim yiyelim bir şeyler. Hop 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 hop. Hadi az daha gezen bari şuralarda da videoyu bitirem. Arkadaşlar dediğim gibi ya bugün ya da yarın canlı yayınımız olacak. Ya da arkadaşlar bugün, evet bugün canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Bir akşam canlı yayınımız olacak. Yani canlı yayına katılırsanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar hızlıca hemen şuradaki hipopotama da saldıralım. Sonra da videomuzu bitirelim. Üf. Oy, 22 vuruyorum arkadaşlar. Evet. Yine abicik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar bugün dediğim gibi çok fazla size bir şey göstermedim. Sadece gecko dönüşümünü ne kadar güçlü, ne kadar canı var onu size söylemek için, ne kadar seviyede ulaşıyor onu söylemek için size gecko dönüşümünü gösterdim arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın.